En yakın arkadaşları olarak tabii ki gelinin bekarlığa vedasını biz hazırladık. Hızlıca hemen size planı anlatıyorum. Bundan birkaç hafta önce kızlarla bir grup açıp hemen planı yapmaya başladık. Eda'nın bekarlığa vedasını yatta yapacağız. Yat hazır, süslemeler hazır, pasta hazır, her şey hazır ama Eda'nın bundan haberi yok. Bebek'te bir mekanda rezervasyon yaptığımı ve yemek yiyeceğimizi zannediyor.
Şu an gelemiyorum dedi. Eda yazdı ki şaka de.
Tüm kızlar yata girip hazırlıkları tamamlarken hemen uzaklaşıyorlar ve ben Eda'yı tek karşılıyorum. Zor iş bana kaldı arkadaşlar.
Diyorum.
Burada Eda'yı kandırmaya çalışıyorum. Merve ile konuşuyorum ve Merve trafikte kaldığını ve yetişemeyeceğini söylüyor. Ve Eda'yı kandırmayı başarıyorum.
Diyor. Edoş sürpriz.
İnandırıp moralini bozduktan sonra kızlar hemen maskelerle birlikte yatın önüne doğru çıkıyorlar ve yatla bize doğru geliyorlar. Gerçekten o kadar stresliydim ki acaba inandırabilir miyim diye. Çünkü tüm mimiklerimden, her şeyimden anlardı ama bu rolü düzgün yaptığım için inandırabildim. Yani her şeyimi ortaya koydum arkadaşlar ve o şekilde inandırmaya çalıştım ve başardım. Planımız çok güzel gitti. Bekarlığa veda varsa bu maskeler olmazsa olmazdır. Onları da hallettik ve burada danslar ediyoruz, sohbet ediyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. Ve artık fotoğraf video çekimine geçiyoruz. Bu anları ölümsüzleştirmek lazım biliyorsunuz ki. Çok güzel fotoğraflar, videolar çektik ve artık pastamızdan da yiyelim dedik. Artık gün sonu. Öpüldünüz, bay bay.